Barış Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Oda Başkanımız Erol Demirel'i kürsüye davet ediyorum.
O, odamızın çok değerli kurul üyeleri, derneğimizin genel merkez yöneticileri, şube başkanım, şube yöneticileri, ilçe temsilcimiz, ilçe temsilci yardımcılarımız, komite üyelerimiz, çok güzel bir katılım var. Değerli meslektaşlarım, ben de sizleri İstanbul Mali Müşavirler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Her zaman e, söylüyorum tabii, Pendik e, bizim göz nuru, göz bebeği bir ilçemiz. Her zaman çok güzel bu etkinlikleri gerçekleştiriyor. Çok güzel yaptıkları emeklerin karşılığını alıyorlar. Bugün de öyle bir ortam söz konusu. Ben her zaman söylüyorum, eğer buralardaysanız, bu toplantılarda, bu kahvaltılarda iseniz, aynı anda Silivri'desiniz, aynı anda Kadıköy'desiniz, aynı anda Zeytinburnu'ndasınız, aynı anda Sivas'tasınız, Artvin'desiniz, İzmir'desiniz, Van'dasınız. Türkiye'nin her yerindesiniz. yüz otuz bin kişilik bir aileyiz. Çok büyük bir aileyiz. Bu ailenin çok önemli birer parçasıyız. En ufak bir sorunumuzda, en ufak bir araştırmak istediğimiz konuda, yardımda bu sözünü etmiş olduğum tüm Türkiye'deki bütün meslektaşlarımız yanınızda olabiliyor. Geçen gün bir toplantıdayız, işte böyle böyle yine bir kahvaltı ortamı, bir arkadaşımızın Samsun'da bir problemi var. İşte arıyoruz bir dakikada Samsun Oda Başkanımız, mali müşavir vesaire falan. Bir anda oradaki arkadaşlarımız seferber oluyor. Buradaki arkadaşımızın sorununu çözebilmek için. Aynı şekilde bizler de oradaki arkadaşlarımızın sorunlarını çözebiliyoruz. Bu network'ten yararlanmasını bilmeliyiz. Bu, bu network'ü genişletmeliyiz. Bugün mali müşavirlerin en önemli sorunlarından bir tanesi de veya ya da önüne koymaları gereken en önemli hedeflerden bir tanesi de network oluşturmak. Yani mesleğimiz büyük bir ekosistem içerisinde yapılıyor. Çok geniş bir taraf kitlesi içerisindeyiz. Bir tarafta kamunun kendisi var. Diğer tarafta müşterilerimiz var. İşte hukuk alanında işlerimiz, sosyal güvenlik alanında muhasebe, vergi, hizmet kalitesi birçok alanda faaliyette bulunuyoruz.
Bu alanlarla ilgili de mesleğimizin içinde veya mesleğimizin dışında pek çok kişiyle iliş-, iletişim içindeyiz. Veya o iletişimi kuruyoruz ama ertesi gün unutuyoruz. Mutlaka bununla ilgili bir ajanda oluşturmak, herhangi bir sorunla karşı karşıya kaldığımızda veya herhangi bir iş talebiyle karşı karşıya kaldığımızda kimi arayabiliriz, kimle işbirliği yapabiliriz? Bunu mutlaka o ajandadan faydalanarak yapmalıyız. Bu aslında üniversitelerde yüksek lisans olarak anlatılan bir konu, network oluşturmak. Bugün de iş camiasının en çok kullandığı konulardan bir tanesi. Bizlerin ama buna zaman ayıramıyoruz, belki zaman bulamıyoruz. Bu tarafa biz odada örneğin önümüzdeki günlerde bütün meslektaşlarımıza açık networking dediğimiz network nasıl oluşturulur, ilişki ağları nasıl oluşturulur, bu ilişki ağlarından nasıl yararlanılır şeklinde bir eğitim de planlıyoruz. Biraz önce ilçe temsilcimiz söyledi, gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. Maalesef ülkemizle ilgili son yıllarda ne zaman mikrofonu elimize alsak, ne zaman bir toplantıda olsak zor günlerden geçiyoruz cümlesiyle başlıyoruz. Bu artık e, hakikaten Türkiye'nin gerçek gündemine dönmesi açısından son derece önemli. Tahammülümüz gerçekten kalmadı. Yani bir taraftan sadece şu yakın geçmişe baktığımızda büyük bir pandemi dünya yaşadı, biz yaşadık. Binlerce, yüz binlerce canımızı kaybettik. İşte ardından bir deprem yaşadık. Resmi rakamlara göre elli binin üzerinde canımızı kaybettik. Birçok iş yeri dağıldı, hayatlar dağıldı. Şimdi onların yeniden toparlanma sürecindeyiz. E bir taraftan ekonomik durumlar ortada. E mesleğimiz bunlardan bağımsız değil ki. Yani eğer, eğer işte ekonomi çok kötüyse, işletmelerin durumu çok kötüyse biz mali müşavirlerin durumunun da çok iyi olması zaten düşünülemez. Sonuç itibariyle bu bizim müşteri sayımıza, kaliteli müşteriyi elimizde tutmamıza, müşteriden alacağımızı doğru belirlememize, ücretimizi veya o alacağımızı tahsil etmemize kadar yansıyan bir süreç. Bu sadece bizden kaynaklanan şeyler değil. Ama bir taraftan da bu günübirlik sorunlar, günübirlik sorunlar gerek ülkemizin genel yapısından kaynaklanan, gerekse içinde bulunduğumuz dijital dönüşümden kaynaklanan günübirlik sorunlarımız bir kısım olmaya devam edecek. Bunların başında Maliye Bakanlığı'nın beyan sisteminde yaşadığımız zorluklardır. Artık bu tahammül edilemez, tahammül edilemeyecek bir noktaya gelmiş durumda.
Bu konuda mutlaka acilen bir takım önlemlerin alınması gerekiyor. Biz de artık bundan sonra daha çok sesimizi yükselteceğiz. Sadece taleplerde bulunmak, sadece raporlar düzenlemek, sadece onların kendisinin düzeltmesini beklemek değil, aynı zamanda daha proaktif bir tavır içerisinde olacağız. Aldığımız bilgilere göre çok önemli yatırımların yapıldığı söyleniyor. Çok kısa gelecekte bu beyan sisteminde yeni bir takım değişikliklerle artık bunları daha az yaşayacağımız veya hiç yaşamayacağımız söyleniyor. Ama bunu yakın gelecekte hep birlikte göreceğiz. Değerli meslektaşlarım, bir kahvaltı ortamında çok uzun konuşmak elbette istemiyorum. Ama her toplantıda şunun altını çizmek istiyorum. Bu günübirlik sorunlarımız, bu mesleği yaptığımız müddetçe hep olmaya devam edecek. Sadece şekil değiştirecek. Asıl mesele bu mesleğin değişim sürecini yönetebilmek. Bu meslek nereye doğru gidiyor onu görebilmek. Bu değişim bizim bürolarımıza, bizim işlerimize, bizim yapmış olduğumuz iş biçimlerine nasıl yansıyor bunu iyi görebilmek, bunu iyi analiz edebilmek. Bu değişimin bizim müşterilerimize olan etkisi ne olacak? Bizim bürolarımızın yönetimine, bizim insan kaynağımıza olan etkisi ne olacak? Onu iyi görmemiz gerekiyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili seminerler, webinarlar, eğitimler düzenlemeye çalışıyoruz. Defter tutma sadece bizim ülkemizde değil. Maliye Bakanlığı'nın hedefi var, belli görüyoruz stratejik planında. Ama aynı zamanda Akdeniz ülkeleri muhasebecileri, işte daha yakın çevrede, bütün dünyada defter tutma işi artık elektronik ortama taşınıyor. Çok kısa iki üç yıl içerisinde artık finansal tablolar elektronik ortamda otomatik olarak oluşturulacak. Dikkat ederseniz Vergi Usul Kanunu kapsamındaki belgelerin yüzde doksan ikisi Maliye Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre elektronik ortama taşınmış durumda, doğrudan doğruya orada üretiliyor. Bunlar çok kısa bir gelecekte yüze yüze tamamlanacak. Artık yapay zeka bir teminat mektubunu, bir teminat mektubunu okuyor ve muhasebe kaydını yapıyor. Bir teminat mektubunu, yani nazım hesap kaydını yapıyor. Teminattan dolayı alacaklar, teminattan dolayı borçlular şeklinde. Böyle bir değişim var. O zaman defter tutma müşterisi, Maliye Bakanlığı'nın beyanname imzalama müşterisi en önemli müşterimiz bizim. Bu yavaş yavaş bu alandan çekilmeye başladığı zaman biz ne yapacağız?
İşte mesleğimizin aslında bugün büyük denetim şirketlerinin, büyük muhasebe şirketlerinin yapmış olduğu da bu. Artık danışmanlık tarafını düşünmemiz gerekiyor. Artık finansal tabloları analiz edebilme, yorumlayabilme, bunları müşterilere ifade edebilme, anlatabilme yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çalışan arkadaşlarımızı bu yönde eğitimlerini gerçekleştirmeye çalışmamız gerekiyor. Müşterilerimizi bu anlamda analiz etmemiz gerekiyor. Yani elli müşterimiz mi var? yüz müşterimiz mi var? Kaç müşterimiz var? Bu müşterilerimizin içerisinde mikro ölçekte hangi müşteriler var? Orta ölçekte, küçük ölçekte ve büyük ölçekte hangi müşteriler var? Bunların talepleri ne yönde? Bunların finansal tablolarına başka bir gözle bakmak, onlara o analizleri yapıp onlara aktarımda bulunmak, yani işin güvenilir işletme danışmanlığı tarafına evrilmek zorundayız. Biz odada bir finansal eğitim, finansal analiz, finansal yönetim eğitimini geliştirmeye çalışıyoruz. Büyük ölçüde de deneylerini, işte alıştırma sınıflarını yaptık. Şimdi bunu tüm İstanbul çapında sınıf sayılarını arttırarak geliştirmeye çalışıyoruz. Finansal analizden sözünü etmiş olduğum artık her mali müşavir artık ekonomik göstergeleri daha rahat okuyabilmeli. Bir yatırım analizi yapabilmeli. İşletme sermayesi yönetimini, yönetim analizi yapabilmeli. Yani baktığında bir işletme iflasa ne kadar yakın? Kaynaklarını doğru yönetiyor mu? Kredibilitesini, kullanmış olduğu krediyi doğru yönetiyor mu? Bunları okuyabilmemiz, bunları anlayabilmemiz gerekiyor. Finansal analiz yapabilmemiz gerekiyor. Aktöriyel hesaplar, yani dört ay sonraki ya da bir yıl sonraki bir milyon liranın gerçekten bugünkü değeri nedir? Bu hesapları yapabilmemiz gerekiyor. Göreceksiniz iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl çok çabuk geçecek. Çok çabuk geçecek. Biz beş yıl önce sempozyumlarda, on yıl önce sempozyumlarda bu değişimi anlatırken o zaman da bu kim bilir ne zaman gelecek deniyordu. Oysa ki geldi şimdi. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Mutlaka müşteri zincirinizi bir kontrol edin. Ben de sizler gibi mali müşavirim. Benim de büromda işte elli civarında müşterimiz var. Ben biliyorum ki sizlerin bürolarınızda da ister müşteri sayınız elli, ister altmış fark etmez, içinde altı yedi tane iyi müşteri vardır. İyi müşteri. İyi müşteriden sözünü etmiş olduğum, iyi ücret aldığımız, zamanında aldığımız, daha kurumsallaşmaya açık, bizden daha çok şey bekleyen işletmeler.
Bilmeliyiz ki demin anlatmış olduğum süreci iyi yönetemediğimiz takdirde müşteri zincirimizin en zayıf halkaları da bu müşterilerdir. Çünkü onlar başka şirketlerle birleşmeye, yurt dışı şirketlerle birleşmeye, yeni yatırımlar yapmaya, yeni şirketlerle bir araya gelme imkanları, araştırmaları, güçleri çok daha fazla. İşte o gündeme geldiği zaman biz onlara hizmet verebilecek durumda olacak mıyız, olmayacak mıyız? Buna kafa yormak zorundayız. Yani kendimizi bir beş yıl sonraya konumlandırıp o konumlandırdığımızda ben bugün neredeyim, beş yıl sonra nerede olmam lazım, bunun için ne yapmamız lazım? Yine de oda, yine odada yürütmüş olduğumuz bir çalış-, çalışma, kariyer merkezi, kariyer planlama merkezini oluşturuyoruz. Bütün meslektaşlarımız bizim hazırlamış olduğumuz yazılım üzerinden kendi, kendi analizlerini yapacaklar. Yani biraz önce sözünü etmiş olduğum süreçte olmak istedikleri yerle mevcut durumları arasındaki eksiklerini tespit edecekler. O eksiklikleri de elde edebilmem için odamızın akademisinde, tesmerinde, seminerlerinde veya üniversitelerle yapmış olduğumuz işbirlikleriyle bu açıkları kapatmak için elimizden gelen her türlü çalışmayı yapacağız. Ama bizim ne yaparsak yapalım, ne söylersek söyleyelim, mutlaka sizin bu tarafta bu talebi arttırmanız, kendinizi bu anlamda yeniden gözden geçirmeniz, gözden geçirmemiz gerekiyor. Sürgem'le ilgili Cengiz arkadaşım, ilçe temsilcimiz bir şey söyledi. Biliyorsunuz bir Haziran'dan itibaren Sürgem eğitimleri başladı. Aslında Sürgem eğitimleri çok daha önceden başlamıştı. bir Ocak iki bin yirmi üçte başlamıştı ama içinde bulunduğumuz koşullar sebebiyle bir taraftan deprem, bir taraftan başka koşullar bu süreyi, başlama tarihini ileriye çekmişlerdi. O da bir Haziran iki bin yirmi üçtü. Sürgem eğitimleri aynı K G K eğitimleri gibi kredilendirme şeklinde olacak. Her yıl en az belli krediyi almak zorundayız. üç yılın toplamında da aynı K G K'da olduğu gibi burada da yine doğrulanabilir eğitimler ve diğer eğitimler şeklinde ikiye ayrılıyor. Doğrulanabilir eğitimler dediğimiz böyle finansal tablo analizi gibi, denetim gibi, muhasebe standartları gibi, vergi gibi, sosyal güvenlik gibi, temel etik gibi temel konularda eğitimler olacak. Onun dışında da bu seminerler, odanın webinarları vesaire, başka bir yerde üniversitede katıldığınız herhangi bir eğitim toplantısı da yine kredilendirilecek. Ücretsiz elbette bu eğitimler olacak.
İstediğiniz zaman elektronik ortam, ortamda izleyebileceğiniz eğitimler olacak. Asenkron ilk başta. Yani bir yere gitmek zorunda kalmayacaksınız. Bilgisayarınızın başında bu eğitimleri tamamlayacaksınız. Bir kılavuz hazırladık. Birkaç gün içerisinde bu kılavuzun, yani sürgem eğitimleri nedir, nasıl kredilendirilir şeklinde ayrıntılı açıklamaların soru cevap şeklinde içinde olduğu bir kılavuz. Her türlü sorunuzun yanıtını da orada bulabileceksiniz. Bunu da bu vesileyle, ama İstanbul Odası'nın üyeleri kredilendirme konusunda hiçbir zorluk çekmeyecekler. Çünkü her türlü etkinlik, bizim sunmuş olduğumuz elektronik ortamda her türlü seminer TÜRMOD tarafından akredite edilmiş durumda. Buralardan katılacağınız her eğitimden otomatikman zaten kredi de sağlayacaksınız. Tabii bunların sisteme nasıl yükleyeceksiniz, nasıl takip edeceksiniz, buna ilişkin ayrıntılı bilgilendirmeler de yapacağız. Değerli arkadaşlarım, yirmi beş Mayıs yarın Etik Günü, Etik Haftası olarak da o hafta kutlanıyor. Bizim meslek mensupları olarak üzerimizde taşımamız gereken, en çok sahip olmamız gereken ama en kırılgan şey güven. Güveni ne kadar oluşturabilirsek, güveni ne kadar sağlamlaştırabilirsek o kadar güçlü olacağız. Ama güvenimiz, güven ne kadar zayıf olursa o kadar da zayıf olacağız. Bu anlamda Etik Haftası bunu hatırlatan, bununla ilgili çalışmaların önemini anlatan bir gün. Bunu zaten sürgem eğitimlerinde de, K G K eğitimlerinde de zorunlu, e, e, kredilerden birini oluşturuyor. Ben yirmi beş Mayıs Dünya Etik Günü, Etik Haftası'nı kutluyorum bütün meslektaşlarım öncelikle. Çok önemsiyorum. Yani mesleki saygınlık açısından da baktığımızda son derece önemli bir konu. Son olarak mali müşavirlerin yetkinliklerinden, mali müşavirlerin birikimlerinden yararlanmayan bir toplum gelişemez. Gelişmemeye mahkumdur. Bütün kamu, bütün kamu, başta kamu yönetimi olmak üzere mali müşavirlerin yetkinliklerinden daha çok faydalanmak için her türlü düzenlemeyi yapmak zorunda, iş potansiyelini genişletmek zorundadır. Biz de bu iş potansiyelini genişletebilmek için daha çok çalışacağız, biz de daha çok üreteceğiz. Sizlere burada çeşitli uzmanlıklar konusunda da eğitimleri vereceğiz. Sadece finansal analiz konusu değil, konusu değil. Sağlık işletmelerinde finansal raporlama, spor işletmelerinde finansal Raporlama, maden işletmeleri de, inşaat işletmelerinin, inanın bu uzmanlaşmalar bizi daha çok mesleğimizden para kazanmaya, daha saygın para kazanmaya ve aynı zamanda da iş yaşam dengesini yaşam lehine değiştirmeye, son zamanlarda iş lehine çok bozuldu. Bunu da hep birlikte yapacağız. Evet, arkadaşım söyledi. Gerçekten demin söylediğim gibi belirsizlik en çok bizi vuruyor. Belirsizlikten en çok yine mali müşavirler muzdarip oluyor. yirmi sekiz Mayıs'ta bir yine seçim var. Umarım bir dengelenme olur. Umarım ülkemiz yeniden içinde bulunduğumuz bu zor koşullardan tersine döner. Daha ülkemiz bilimsel ilerlemeler yönünde, üniversitelerimizin bilim yuvası olarak yeniden faaliyette olduğu, hayatta hepimizin bir arada kardeşçe, huzurla yaşayabildiğimiz, hiçbirimizin bir diğerini ötekileştirmediği, mesleğimiz açısından da aynı zamanda gelişmelerinin önünün açıldığı bir yeni sürece bu seçimler vesile olur. Bizlerin de mali müşavirler olarak sandıklara gitmek, katılmak, orada sorumluluğumuzu, vatandaş sorumluluğumuzu yerine getirmek zorundayız. Ama bir şeyin altını çizmeden geçemeyeceğim. Mutlaka ülkemizde, hani biz demokrasi deyince öncelikle aklımıza böyle hep çocukluğumuzdan beri milletin, halkın iktidarda olduğu, halkın yönetimi aklımıza gelir. Millet Meclisi aklımıza gelir. Milletvekillerinin önemi aklına gelir. O yüzden bu değişimin mutlaka ülkemizde yaşanması gerekiyor. Yani bir kişi değil, tüm ortak aklın, herkesin üretime katıldığı, herkesin bilgisinin önemli olduğu bir sürecin, özellikle de milletvekilleri de seçiyorsak, o milletvekillerinin düşüncelerinin, o milletvekillerinin milletten almış olduğu yetkiyi mecliste kullanabildikleri bir ortamın yaratılması lazım. Umarım bu sürece de bu seçimler yol açar, kaynaklık eder. Ülkemiz tüm dünyada da aynı zamanda hak etmiş olduğu yere doğru ilerlemeye çalışır. Bu duygu ve düşünceler içerisinde tekrar sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Afiyet olsun.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Sponsorumuzun başkanımıza bir hediyesi var. Takdim için davet ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Pendik ilçesine bugün seçtiğim çiçek e, sevgi ve umudun çiçeği, zeytin ağacını seçtim. Umalım, umarım ülkemizde de her zaman barış olur. Bu yüzden e, zeytin ağacının önemi büyük. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çok, çok naziksiniz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız çok nazik. Ne zaman e, varlarsa, olmuşlarsa, biz de ne zaman bu etkinliklere katılmışsak böyle çok nazik, güzel bir çiçekle bizleri e, teşekkür ediyorlar, bizlere e, uğurluyorlar. Ben de kendilerine çok teşekkür ederim. Sağ olun. Arkaya bunu gönderebiliriz, değil mi?